Merhabalar arkadaşlar, ben Furkan Kızıltaş. Fulletene kadar din kültürü ve ahlak bilgisi dersini işlemeye devam edeceğiz. Öncelikle arkadaşlar YouTube'da, Instagram'da ve Facebook'ta Fullet Hocam'ı takip etmeyi unutmuyoruz. İlk dersimiz kaza ve kader inancı. Kaza ve kader inancının kelime anlamlarından giderek ayrıntılara ineceğiz. Kader kelimesinin sözlük anlamı bir şeye gücü yetmek, biçimlendirmek, planlamak, ölçü ile yapmak gibi farklı farklı sözlükte anlamı vardır. Dillerde farklıca kullanılabiliyor. Kader anlamının terim anlamı ise, yani bizi ilgilendiren kısmı ise Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle evrende olmuş ve olacak olan her şeyi takdir etmesidir. Neymiş? İlmi ve kudretiyle evrende olmuş ve olacak olan her şeyi takdir etmesine biz kader diyoruz. Varlıklar istediği şekilde ve biçimde yaratması, insanların özgür iradeleriyle yapacaklarını Allah'ın önceden bilmesi ve düzenlemesine kader denilir. Yani Allah ilim sahibidir, irade sahibidir ve kudret sahibidir. Bu üç sıfat yan yana gelerek kader kelimesinin terim anlamını oluşturur. Kaza kelimesinin sözlük anlamı hükmetmek, emretmek, yaratmak ve gerçekleştirmek anlamlarına gelir. Terim anlamına baktığımız zaman kaza, ezelde bilinen ve takdir edilen şeyin yeri ve zaman geldiğinde Allah tarafından yaratılmasına kaza denilir. Yani Allah bir şeyi planlaması kader, o planlanan şeyi vakti ve yeri zaman geldiğinde ortaya çıkmasına kaza denilir. Örneğin su 100 derecede kaynar kuralı kader kavramını ifade ederken 100 dereceye ulaşan suyun fokur fokur kaynaması kaza kelimesiyle ifade edilir. Kaza ve kadere iman dediğimizde Allah'ın ilminin sonsuz olduğunu bilmek lazım. Her şeyi kuşatan bir iradesinin olduğunu kabul etmek lazım ve kudretiyle her şeye gücünün yettiğine inanmak lazım. Kaza ve kadere iman denilince bunlar akla gelir. Bu yönüyle kader ve kazaya iman, Allah'a iman etmenin doğal neticesidir ve İslam'ın inanç esaslarından biridir. İslam'ın inanç esasları kaç taneydi? 6 taneydi. Hani diyorduk ya, Allah'a iman, meleklere iman, peygamberlere iman ve devamında en son maddemizde kader ve kazaya iman diyorduk. İşte kader ve kazaya imanı ayrıntısına giriyoruz. Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır. Mesela bakın gezegenleri koyduk buraya arkadaşlar. Dünyayı ele aldığımız zaman bir milim güneş sistemine yaklaşsa yanardık. Bir milim uzaklaşsa ise donardık. Allah öyle bir dengede yaratmış ki insanlar ve diğer canlılar bu dengeli ortamda yaşayabiliyor. Evrende var olan her şey Allah'ın yaratmasıyla oluşmuştur. Bu yaratma planlı ve ölçülüdür.
Mülk suresindeki ayet-i kerimemize baktığımız zaman o yedi göğü tabaka tabaka yaratandır. Bakın 1400 yıl önceden inen ayetlerde 7 tane gökten bahsediliyor. Rahman'ın yaratılışında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Yani yaratılanlara baktığın zaman kusur bulamazsın. Bir kere daha bak. Hiçbir çatlak ve düzensizlik görüyor musun diye Rabbim hitap ediyor. Evreni ve içindekileri yaratan Allah bu düzenin ahenk içinde devam etmesini de sağlamaktadır. Yani Allah bu dünyayı yaratıp da terk edip gitmemiştir. Allah sürekli müdahale edebiliyor. O kudreti var. Ve bu ahenk içindeki müdahaleler devam ediyor ve devam edecektir. Yani deistler diyor ya, Allah dünyayı yaratmış ve çekip gitmiştir. Böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Sürekli kontrolü altındadır dünya. Allah'ın her şeyi bir ölçüye ve düzene göre yarattığının örnekleri her insanın anlayabileceği derecededir. İnsanın zeka seviyesi veya IQ'su kaç olursa olsun Rabbim ona uygun bir örnek vermeyi ihmal etmemiştir. İlk olarak insanın mükemmel yaratılışı bu ölçü ve düzenin bir göstergesidir. Allah'ın her şeyi yerli yerince bir ölçü ve düzene göre yarattığını hayvanlar aleminde de görürüz. Bakın şurada arı verdik. Şimdi arıyı incelemeye başlıyoruz. Milyonlarca hayvan türünden sadece arı bile evrendeki mükemmel işleyişe örnek olarak yeter. Kilometrelerce uzaktan çiçek çiçek dolaşarak kovanına çiçek özü getiren arılar aralarında iş bölümü yaparak çalışırlar. Kovan içindeki hem nem dengesini sabit tutmak, birbirlerine yol tarif etmek ve yön tayin edebilmek gibi birçok özelliğe sahiptirler. Bakın arkadaşlar, ufacık bir arı kilometrelerce dolaşıyor, faydalı polenleri alıyor, iş bölümü yaparak onu bala dönüştürüp peteklerine akıtıyorlar arkadaşlar. Bunlar tesadüf değil, bunlar rastgele değildir. Bir ölçü ve düzen vardır. Şimdi Nahl suresi yani Arı suresinde bakalım Rabbimiz arı hakkında ne buyurmuş? Rabbin bal arısına dağlarda, ağaçlarda ve hazırlanmış kovanlarda yuva edin. Yani yuva kur. Sonra her çeşit üründen ye. Sonra da Rabbinin işlemen için gösterdiği yollardan yürü diye vahyet. Bakın arıya vahyedilmiş, yani bilgi verilmiş, yani öğretilmiş. Karınlarından insanlara şifa olan çeşitli renklerde bal çıkar. Düşünen bir millet, yani biz insanlar için bunda ibretler vardır. Arı suresinde geçmektedir. Ve dikkat edin, arının çıkardığı balı şifa olarak nitelendiriyor. Rabbimiz burada şifa olan, insanlara şifa olan çeşitli renklerde bal çıkar diye arıya görev veriyor, vahyediyor. Kader ve evrendeki yasalar üçe ayrılır arkadaşlar. Biyolojik, fiziksel ve toplumsal yasalar olmak üzere üçe ayrılır. Allah'ın evrendeki uyumu için koyduğu bu yasalara hadislerde ve ayetlerde, yani Kur'an'da ve Peygamberin sözlerinde sünnetullah veya adetullah denilir. Arkadaşlar bu kavram çok önemli. Notunuzu lütfen ama lütfen alın. Sünnetullah ve adetullah çok çok önemli.
Fiziksel yasalar. İlk yasamıza geçiyoruz. Sünnetullah demiştik. Adetullah'tan bahsetmiştik. Bunlar evrensel yasalardı. İlk alt başlığımız fiziksel yasalar. Fiziksel yasalar madde ve enerjinin oluşumunu, yapısını, hareketini, değişimini ve maddeler arası ilişkilerle ilgili yasalardır. Arkadaşlar fizik zaten dış görünüş olduğunu biliyorduk. Allah'ın koyduğu bu yasalar evrenseldir. Yani değişmezdir. Deney, gözlem ve araştırmalar sonucu insanlar tarafından tespit edilebilir. Yağmurun yağması, gece gündüzün birbirini takip etmesi, ısınan suyun buharlaşması gibi olaylar Allah'ın koyduğu fiziksel yasaların bir sonucudur. Yani yağmur yağıyorsa burada bir fiziksel yasayı görebiliriz. Gece ve gündüz birbirini takip ediyorsa, yani gece gidiyor, gündüz geliyor, gündüz gidiyor, gece geliyor. Isınan suyun buharlaşması gibi bu olaylar hep fiziksel yasalara örnektir arkadaşlar. Mesela suyun kaldırma kuvveti. Bakın yanda bir gemi görüyoruz. Suyun kaldırma kuvveti bir fiziksel yasaya örnektir arkadaşlar. Fiziksel yasalara bağlı kalınarak dünya incelendiği zaman birçok buluşa örnek olmuşlardır. Mesela buzdolabından ütüye, bilgisayardan telefona, otomobilden uçağa kadar birçok ürün fiziksel yasalar incelenerek yapılmıştır, icat edilmiştir. Şimdi geçiyoruz biyolojik yasalara. Arkadaşlar biyo kelimesi canlı demek. Loji de bilimi demek. Yani biyolojik dediğimiz zaman canlı bilimi. İşte bu canlı biliminin de yasaları varmış. Mesela canlıların doğması, gelişmesi ve üremesi gibi olaylar biyolojik yasalar kapsamında değerlendirilir. Yüce Allah bitki, hayvan ve insanların yapı ve işlevlerini biyolojik yasalara bağlı kalarak kılmıştır. Bağlı kılmıştır. Mesela yanda fotoğrafta birçok ürünü görüyorsunuz arkadaşlar. Domatesden karpuza, muzdan çileğe kadar birçok ürün var. Allah'ın canlıları varlıklarını sürdürebilecek özelliklerle donatmıştır. İnsanların varlığını sürdürebilmesi için solunum, sindirim ve dolaşım gibi sistemlere sahip olması gerekir. İşte bunlar hep biyolojik yasaya örnek arkadaşlar. Mesela Fatır suresinde 11. ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Allah sizi topraktan, sonra nutfeden yarattı. Sonra da sizi birbirinize eş kıldı. Onun bilgisi olmadan hiçbir dişi, yani hiçbir bayan ne gebe kalır ne de doğurur. Yani şurada bu ayette şu buyuruluyor. Yani Hazreti Adem'in ham maddesi topraktır. Biz onlardan üredik. Sonra bize bir damla sıvı, yani embriyo diyoruz ya, embriyodan yarattı. Sonra da sizi birbirinize eş kıldı. Onun bilgisi olmadan hiçbir bayan, yani bu hayvanlar aleminde de olur arkadaşlar, mikroorganizmalarda da olur. Allah'ın bilgisi olmadan üreyemezler, doğuramazlar.
Bakın yanda bir kuşu görüyoruz. Yani bu biyolojik yasalara göre yaratılmıştır. Bulundukları çevreye uyum sağlayabilmeleri için Allah kuşlara uçabilmek için kanat, balıklara solunum için solungaç vermiştir. Mesela bir balığı yaşatmak için sudan çıkardığımız zaman onun ölmesine sebep olur. Çünkü onun biyolojik yasası suda nefes alan bir canlıdır. Solungaç verilmiştir ona. Veya herhangi bir bebeği boğulduğundan dolayı sudan çıkarmazsak onun ölümüne sebep olur. Çünkü o orada nefes alamaz. Otla beslenen hayvanların çene yapıları, etle beslenen hayvanların çene yapılarına göre farklılıklar arz eder arkadaşlar. Mesela yanda bir boğayı görüyorsunuz. Çene yapısını görüyorsunuz. Uzun ve eğilmeye müsait. Ama aslan öyle mi? Aslanın bir dişleri var, bir çene yapısı var. Isırdığı kemiği paramparça edebiliyor. Su bulunan yerlerdeki hayvanlar her gün suya ihtiyaç duyarken suyun nadiren bulunduğu çöllerde yaşayan deve günlerce susuzluğa dayanabilmektedir. Mesela deve günlerce susuzluğa dayanabilir. Onun yerine başka bir hayvan orada olsa ölebilirdi. Çünkü onun biyolojik yasasında susuzluğa dayanma gibi bir program yok. İşte bu Allah'ın biyolojik yasalarına örnektir arkadaşlar. Son yasamız ise toplumsal yasalar. Toplumun sağlıklı bir şekilde varlığını sürdürebilmesi için uyması gereken yasalar toplumsal yasalar denir. Allah evrendeki düzen için fiziksel, biyolojik yasalar koyduğu gibi toplumların düzeni için de toplumsal yasalar koymuştur. Mesela sevgi, adalet, kardeşlik, kul hakkı, doğruluk gibi ilkeler toplumsal yasaların temelini oluşturur. Toplumsal yasalar uygun davranmak, insanların çevresiyle uyum içerisinde olmasını sağlar. Mesela diyoruz ya komşu hakkı, anne baba hakkı, işte yaşlılara saygı gibi haklar hep toplumsal yasalara örnektir arkadaşlar. İnsanlar bu sayede birbirlerine hak ve hukuklarına gözetir ve zarar verici davranışlardan kaçınırlar. İnsanın iradesi ve kader. İnsan akıl ve irade sahibi bir varlıktır. Eylemlerin yaptıklarının sorumluluğunu taşır. İnsanlar düşünme yeteneği verilmiştir. İnsana vahiy ile doğru bilgiler gösterilmiştir. İnsan özgür bir varlıktır. Arkadaşlar bu kelimeler paragrafların içerilerine yayılarak sorular meydana geliyor. Allah'ın insana verdiği en büyük nimetlerden biri olan akıl, insanı diğer canlılardan ayıran en temel özelliktir. İnsan aklı sayesinde düşünür, araştırma yapar, mutlu olmak ve hayatını kolaylaştırmak için çalışır, üretimde bulunur. Ne sayesinde? Akıl sayesinde, ne sayesinde? İrade sayesinde. İnsan aklını kullanarak seçimlerde bulunur. Aklı sayesinde iyi ve kötüyü, doğru ve yanlışı ayırt edebilir. Sorumluluk kavramından bahsettik. Bir kimsenin verdiği kararların sonuçlarını üstlenmesi, yaptığı ya da yapması gereken Bir kimsenin verdiği kararların sonuçlarını üstlenmesi, yaptığı ya da yapması gerekirken yapmadığı işlerden dolayı hesap vermek zorunda olmasıdır. Sorumluluk. Yani yapması gerekeni yapmadığında, yapmaması gerekeni yaptığında veya zamanında yapmadığında bir sorumluluk taşır. Bu sorumluluk hesabı gerektirir. Elbet hesap gerektirir. İnsan aklı ve iradesi sebebiyle tercihlerinde özgürdür ve bu tercihler sonucu ortaya çıkan durumlardan da sorumludur. Mesela şurada iki yol var. Bir tarafı iyilik yolu, hayır yolu, güzellik yolu, diğer tarafı ise kötülük yolu. Eğer ki sen